Kanki. Şş. Kanki. Şş, kardeşim. Sana zahmet o kediyi kovalar mısın? Orada yaralı güvercin var da onu yiyecek. Aynen o kediyi kovala gitsin. O yaralı.
Ya onu yakalayın, götürün besleyin. Yakala. Evcildi. Düşme ama.
Sana zahmet o yaralı.
Tamam, götür besle.
Tamam götür besle. Bırakma bırakma, atma atma.
Ama atma atma atma.
Şş, bekle geliyorum bekle. Bekle atma atma bekle geliyorum ben aşağı bekle. Bekle geliyor. Bekle bekle.
Dükkanı al dükkanı. Dükkanı al.